Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından kesir problemleri köşe taşı üçteyiz. Sorumuza bakalım. Bir işletme aylık kazancının beş bölü on ikisi ile personel maaşlarını, geriye kalan miktarın iki bölü yedisi ile vergi ödemelerini, son kalan miktarın iki bölü beşi ile işletme giderlerini karşılıyor. Geriye işletme sahibine altı bin T L kaldığına göre bu işletmenin aylık kazancı kaç T L'dir? Arkadaşlar bu sorunun birkaç yolu var ve onlardan iki tanesi bayağı uzun. Bakın burada bize ne diyor? Beraber inceleyelim. Bu tür sorularda harcanan miktar yerine kalan miktarlara odaklanacağız. Örnek vermiş, bir paranın bir bölü üçü harcanıyorsa iki bölü üçü kalıyordur. Biz bu iki bölü üç ile işlem yapacağız. Yani kalanın şu kadarı ifadesi birden fazla kullanılıyorsa kalan kesirleri çarpacağız. Bakalım sorumuzu uygulayalım. Şimdi diyor ki bir işletme aylık kazancını, bu arada aylık kazancı biz X T L diyelim, tamam mı? Aylık kazancının beş bölü on ikisini personel maaşlarına ayırıyormuş. O zaman arkadaşlar beş bölü on ikisini personele veriyorsa geriye ne kadarı kalır? on iki bölü on ikiden beş bölü on ikiyi çıkarın, yedi bölü on iki. Geriye kalan miktarın iki bölü yedisi ile vergi ödemelerini yapıyorsa o zaman arkadaşlar yedi bölü yediden iki bölü yediyi çıkardığınızda geriye beş bölü yedi kalır. Son kalan miktarın iki bölü beşi ile işletme giderlerini karşılıyor. O zaman arkadaşlar iki bölü beş ile işletme giderlerini karşılıyorsa beş bölü beşten iki bölü beşi çıkartın. üç bölü beş yapar ve geriye işletme sahibine altı bin T L kalıyormuş. Sadeleştirmelerimiz var. Bakın beşleri sadeleştirdim. yedileri de sadeleştirdim. Şöyle yapalım. üç ile de on ikiyi sadeleştirebilirim. Burası x bölü dört eşittir altı bin oldu. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar x buradan yirmi dört bin olarak karşıma çıkıyor. Bu kadar. Devam edelim. Bir top kumaşın önce bir bölü dördü sonra kalanın üç bölü beşi satılıyor. Geriye yirmi dört metre kumaş kaldığına göre bir top kumaş kaç metredir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ben kumaş diyorum. Başlangıçta arkadaşlar x metre olsun.
Bana ne diyor? Bir top kumaşın önce bir bölü dördü satılıyormuş. X çarpı bir bölü dördü satılıyorsa dört bölü dörtten bir bölü dördü çıkardığımızda geriye üç bölü dördü kalıyordur. Sonra kalanın üç bölü beşi satılıyorsa arkadaşlar beş bölü beşten üç bölü beşi çıkardığımızda iki bölü beş kalıyordur. En son geriye yirmi dört metre kumaş kalmış. Ee, burada iki ile yirmi dördü sadeleştirdim. Yine üç ile on ikiyi sadeleştirebilirim arkadaşlar. Burası şöyle mi yaptı? X bölü yirmi eşittir dört. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x'i buradan seksen bulduk. Hemen de işaretledik. Ben bunun bir de bu soruda e, uzun yolunu göstereceğim. Yani köşe taşını göstermedim çünkü o çok daha uzun sürüyordu arkadaşlar. Şimdi bakın bu soruyu başka nasıl çözebilirdim? Paydalara odaklan. dört, beş. İkisi aralarında asal sayılar. Ekokunu al. İkisinin çarpımı ekoku verir. yirmi. O zaman ben kumaşa başlangıçta yirmi x diyorum. yirmi x metre. Önce bir bölü dördünü satıyormuşuz. Şimdi arkadaşlar önce diyelim şuraya. yirmi x'in bir bölü dördü kaç x yapar? beş x. Geriye ne kadar kalır? yirmi x'ten beş x'i çıkar. Geriye on beş x kalır. Sonra diyor kalanın, bakın yani on beş x'in üç bölü beşi satılmış. on beş ile beşi sadeleştir. dokuz x satılmış. Hatta buraya da beş x satıldı yazalım önce. Bakın önce beş x satıldı. Geriye on beş x kaldı. Sonra kalanın yani on beş x'in üç bölü beşi satıldı. Yani dokuz x ne yapıldı? Satıldı. Toplam ne kadar kumaş satıldı? Önce beş x sonra dokuz x. Toplam on dört x kumaş satıldı. Geriye yirmi dört metre kumaş kalmış. E, toplamda biz başta yirmi x kumaş var demiştik. on dört x'i satıldıysa geriye ne kadar kalmış arkadaşlar? yirmi dört metre. Buradan işlemimizi yaptığımızda altı x yirmi dört demek. Her iki tarafı altıya böldüğümüzde x'i buradan ne buluruz? dört buluruz. E başlangıçta biz kumaşımıza yirmi x demiştik. yirmi çarpı dörtten bakın yine neyi buldum? sekseni buldum. Ha bu soru için belki çok uzun işlemler değil ama örnek soru için çözdüğümüz ve diğer sorular için çok çok fazla zaman kaybı, bence şu yöntem oldukça kısa. Devam edelim.
Cemil parasının önce bir bölü dördünü, sonra kalanın üç bölü beşini, daha sonra kalanın iki bölü üçünü harcıyor. Görüyorsunuz kalanın ifadeleri birkaç kere kullanılmış. Geriye on iki T L'si kaldığına göre ilk harcadığı para kaç T L'dir? Arkadaşlar bu kişinin yani Cemil'in parasına biz yine ne diyelim? X diyelim. X T L. Tamam. Şimdi önce bir bölü dördünü harcıyormuş. E, bir bölü dördünü harcadıysa dört bölü dörtten bir bölü dördü çıkardım. üç bölü dört kalır. Daha sonra kalanın üç bölü beşini harcıyormuş. O zaman beş bölü beşten üç bölü beşi çıkardığımda iki bölü beşi kalır. Daha sonra kalanın iki bölü üçünü harcıyormuş. üç bölü üçten iki bölü üçü çıkardığımda bir bölü üç kalır. Geriye ne kadarı kalmış? on iki T L'si. Şimdi arkadaşlar bu üç ile bu üç sadeleşir. Buradaki iki ile dördü sadeleştirebiliriz. Burası x bölü on yaptı. Eşittir on iki. Buradan x kere bir x, on iki kere on, yüz yirmi çıktı. Şimdi soruya dikkat edin. Bu parası, ilk harcadığı para soruluyor. Şimdi arkadaşlar önce ne kadarını harcamıştı? bir bölü dördünü. yüz yirmi T L'nin bir bölü dördü kaç T L yapar? otuz T L. Bu kadar. Devam edelim. Aşağıda Harun'un bilgisayarında kalan bellek gösteriliyor. Şimdi arkadaşlar dolu alan kırk gigabaytmış şurası. Kalan yeri de ben x gigabayt dedim. Tamam mı kendim? Şimdi daha sonra Harun kalan alanın bir bölü üçüne oyun dosyaları yüklüyor. Ardından kalan alanın, bakın sürekli kalan alan diyor, beş bölü on birine film dosyaları yüklüyor. Hafızanın son durumu aşağıda gösterilmiş. Bakın boş alan, şuradaki boş alan altmış gigabaytmış. Evet, buna göre Harun'un bilgisayarın hafızası toplam kaç gigabaytlık alana sahiptir diye bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ben burada gördüğünüz gibi boş alana, boş belleğe x gigabayt dedim. Bana ne diyor? Harun daha sonra Harun kalan alanın bir bölü üçüne oyun dosyaları yüklüyor. X'in bir bölü üçünü kullandığına göre üç bölü üçten bir bölü üçü çıkardığımızda geriye ne kadar kalır? iki bölü üç. Sonra yine kalan alanın beş bölü on birine film dosyaları yüklemiş. E, on bir bölü on birden beş bölü on biri çıkardığımda altı bölü on bir kalmış. En sonunda arkadaşlar kalan boş alan ne kadar? altmış gigabayt, ona eşitliyorum. Gördüğünüz gibi altı ile buradaki arkadaşlar altmışı sadeleştirebilirim. iki ile de yine onu sadeleştirebilirim.
Buradan ne yapar burası? X bölü otuz üç eşittir beş yaptı. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x'i buradan yüz altmış beş gigabayt buluruz. Bana dikkat edin. Bilgisayarın hafızası toplam kaç gigabaytlık alana sahiptir diyor. Ben buraya bakın x'e, bakın x burası x demiştim. yüz altmış beş gigabayt. E burada dolu alan şurası da kırk gigabayt olduğuna göre yüz altmış beş ile kırkı topladığımızda buradan arkadaşlar cevaba ulaşıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.